Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. dört sırada bir bu şekilde kremin üstüne pembe yapıyoruz. Pembenin üstüne krem yapıyoruz. dörder sıra ördüm ve yirmiye yirmi fıstık eninde ve boyunda oldu. dört, dört diye böyle bir, iki, üç, dört, beş. beş tane bu şekilde kare grup ördüm. Böyle boyut olarak da ideal oldu. Arkasını da çevireyim. Arkası da bu şekilde duruyor. Hem de yapımı da çok kolay. Güzel bir model. Şimdi kenar oyası yapacağız. İster pembe renkle yapın, ister kremle yapın. Ben kremle yapacağım kenar oyasını. Buradaki pembe ipimi keseceğim artık. üç zincir yapıyorum. Hemen bir aşağıya ilmek kaydırmayla sabitleyip bir zincirle ipimi kesiyorum. Evet, şimdi pembe ipimi ayırayım. Kenarını yapalım. Hangisi ne tarafı düz yapmak istiyorsanız o tarafa ayarlayın. Ben de ayarlayacağım. Hemen şu noktadan şöyle bir, iki, üç ve dört zincir yaptım. Arkasını çevirip hemen ilmek kaydırdım. Yine üç veya dört zincir bu şekilde ilmek kaydırdım. Bir zincir yapıyorum. Şu köşeye hemen ulaşmak için. Başlangıç olarak buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan bu noktaya yapıyorum. İkisini kapatıyorum. Başlangıcımız bu şekilde ikili kapatmak. Bir zincir yaptım. Tekrar buraya fıstık yapıp kapatalım. İki zincir bu noktaya geri sabitleyelim. Tekrar bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Şimdi buradaki köşeye geldim. Bu şekilde üçlü kapatıyorum. Köşede arttırma yapacağım ve diğer köşelerde de aynı şekilde arttırmamızı yapalım ve unutmayalım. Buraya bir, köşeye bir. Bu şekilde ikili kapatıyorum. Bir zincir yapıp buraya tomurcuğunu yapalım.
iki veya üç zincirle buraya geri sabitleyelim. Tekrar bir zincir yapalım. Buraya tekrar fıstık yapıyorum. Aşağı yapıyorum ve yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde üçünü kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıyorum. Evet, köşesi bu şekilde olacak. Unutmayalım, diğer köşeleri de aynı şekilde yapalım. Şimdi bir tanesine üçlü kapattık ve tomurcuğunu yapmıyoruz. Bir tanesini yapıyoruz. Buraya bir, aşağıya ve yan tarafa bu şekilde üçünü kapatıyorum. Şimdi bir tanesini yapmadığım için şimdi diğerini yapıyorum. Farklı kenar oyaları da kanalımda bulunmaktadır. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi sırada bir tane üçlü kapatacağım. Fakat tomurcuğunu yapmayacağım. Diğerini yapacağım. Üçlü kapatıyorum. Şöyle. Yine üçlü kapatıyorum. Şimdi tomurcuğunu yapacağım. Evet, kenarda bu şekilde yapıyoruz. Şimdi tomurcuğunu yaptık. Şimdi üçlü kapatacağız. Tomurcuk yapmayacağız. Diğer üçlü kapatmada tomurcuğunu yapacağız. Bu köşeye de geldiğimde yine üçlü kapatarak geldiğimde ikili arttırmamı mutlaka yapacağım ve buradaki köşenin aynısını diğer köşelere de uygulayacağım ve sıra sonunu birlikte yapalım. Çünkü farklı bir uygulama var. Sıra sonunda onu birlikte örelim. Evet, bu şekilde sıra sonuna gelmek üzereyim. Etrafını komple tam tur döndüm. Şimdi sıra sonunu birlikte yapalım. Kenarda bu şekilde oldu. Gayet güzel oldu bence. Sıra sonunda farklı bir işlem var. Onu uyguluyoruz. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ve üçüncüyü buraya yapıyorum. Kapatmıyorum. Bu noktayı yapıyorum. İkili kapatmıştık. Bu üst noktayı yapıyorum. Bu şekilde tığımda dört tane olmalı. bir, iki, üç ve dört tane olmalı sıra sonunda. Dördünü bir kapatıyorum. Ardından bir zincir yapıp buraya da yine tomurcuğunu ister yapın ister yapmayın fark etmez.
İki zincirle buraya sabitleyip bir zincirle ipimi burada kesiyorum. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Evet, böyle tamamladık. Çok güzel oldu. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Bu şekildeydi. yirmiye yirmi eninde ve boyunda. Daha büyük ya da daha küçük örebilirsiniz bu modeli. Arkası da bu şekilde gayet düzgün duruyor. Güzel duruyor. Kullanışlı bir model oldu. Yapımı da çok kolaydı. Adım adım her sırasını anlattım. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.